Herkese merhabalar, ben Hacer, sizlerle birlikte on altı yirmi dokuz Nisan tarihleri arasında indirimli Migros mutfak ve ev ürünlerini inceliyoruz. Keramika'dan oval ve kare seçenekleriyle üçlü kayık sunum seti yirmi beş lira. Borcam'dan yirmi altı santim yapışmaz yuvarlak tepsi kırk lira. Borcam'dan yirmi bir santime on altı buçuk santim yapışmaz kare tepsi otuz beş lira. Paşabahçe'den Mini Mouse sekiz parça çay seti kırk lira. Fakir Trinity Blender yüz elli dokuz lira. Titiz'den altılı dondurma kalıbı dokuz lira. Keramika'dan yirmi santim pasta tabağı altı lira. Touch Me dijital baskül otuz lira. Kırtasiye ürünlerinde yüzde elli indirim. elli beş santime doksan santim X large tek vakumlu saklama poşeti sekiz lira. Jumbo olanı on üç lira. Ocean Home'dan katlanır organizer sepet otuz üç santime kırk santim yirmi üç lira. Ocean Home'dan çok amaçlı katlanır sepet on beş lira. Papilla'dan on dört santim granit efekt güveç tencere otuz yedi lira. on altı santim olanı kırk lira. on sekiz santim olanı kırk yedi lira. Simple Life'dan ikili yastık kılıfı seti on beş lira. Metaltex'ten asılabilir dolap sepeti on üç lira. Paşabahçe'den lisanslı su bardağı çeşitleri dört lira. Pilsan oyuncaklarında da yüzde elli indirim var. Akülü, aküsüz araçlar ve çocuk bisikletleri bu indirime dahil değil. Paşabahçe'den Mini Mickey lisanslı karaf on iki lira. Yine Paşabahçe'den on dokuz santim lisanslı pasta tabağı on lira. on sekiz parça keramika yemek takımı yüz otuz lira. Peluşlarda yüzde elli indirim. Scooter, kaykay ve çocuk patenlerinde yüzde elli indirim. Barbie bebeklerde yüzde otuz indirim. Visco ortopedik yastık kırk beş lira. Migros'un markası olan MTOYS oyuncaklar yüzde elli indirimli. Kablolu kafa üstü kulaklık yirmi beş lira. Kiwi'den filtre kahve makinesi yüz lira. Baby Alive'larda yüzde kırk indirim.
London seramik saksı on lira. Dinamik futbol, basketbol ve voleybol topu çeşitleri yirmi lira. Jumbo üçü bir arada French press otuz lira. Brita'dan iki nokta dört litrelik filtreli sürahi seksen lira. Legolarda yüzde otuz indirim. Lisanslı kız çocuk fırfırlı elbise çeşitleri otuz beş lira. Lisanslı kız çocuk kapri taytlar otuz lira. Hep birlikte on altı yirmi dokuz Nisan tarihleri arasında geçerli olacak indirimli Migros ürünlerini inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.